Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği Edirne İl Başkanlığı ile Edirne Valiliği İl AFAD Müdürlüğü arasında işbirliği mutabakatı imzalandı. TEMAD Edirne İl Başkanı Aydın Bildiş, kamu yararına çalışan bir dernek olarak milli bir görev üstlenen AFAD'ın yanında olmaktan mutluyuz ifadelerini kullandı.
Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği Edirne İl Başkanlığı olarak bugün AFAD İl Müdürlüğümüzde bir işbirliği protokolü imzaladık. Bizler TEMAD olarak kamu yararına çalışan bir dernek olmanın bizlere yüklediği sorumluluk gereği yetişmiş insan gücümüzü ve eğitim birikimimizi toplum yararına faydalanmak adına bu işte milli bir görev üstlenen AFAD'ın yanında olmayı da kendimize bir milli görev bildik ve bugün bu işbirliği protokolünü imzalayarak AFAD'ın gönüllüsü olmaktan onur duyuyoruz.
Edirne AFAD Müdürü Ali Altındalsa, tüm vatandaşlarımızı afet bilinci eğitimlerimize katılmaya ve AFAD gönüllüsü olmaya davet ediyorum dedi.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun müdürüm. Başarılar diliyorum.
Sağ olun. Teşekkür.